Dostlar, herkese merhaba. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bugün başımdan şöyle bir hadise geçti. O yüzden hem kaydedeyim hem de paylaşmak arzu ettim. Dostlar, sabah erkenden arkadaşım dedi ki ben seni iş yerine bırakayım. Kavşakta tam indim, karşıdan karşıya geçtim derken biraz daha ilerledikten sonra bir baktım ki cüzdanım kaybolmuş. Cüzdanım yok. Hemen indiğim yere kadar gittim, baktım yok. Evde hanımı aradım, evde de yok filan derken bir baktım iş yerine geldim. Bir telefon, karakoldan aradım. Karakoldaki polis dedi ki cüzdanınızı kaybetmişsiniz herhalde, karakola kadar gelebilir misiniz? Gittim. Hemen sağ olsun polis memurları bir teslim tutanağı hazırlamışlar ve dediler ki iyi bir insana denk gelmişsin. Hani uyruğunu da söyleyeyim, Afgan uyruklu bir insan getirdi, teslim etti dediler. İçindekilere bir bak bakalım eksiğin var mı? Yok tabii ki. Hepsi tamamen eksiksiz. Ya dostlar, demek ki dili, dini, ırkı değil. İnsaniyet başka bir şey. Yani insanlık başka bir şey. Yani güzel ahlak. Yani Peygamberimiz de öyle demiyor mu? Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere geldim demiyor mu? Dostlar, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.